Bazı insanlar vardır ki hikayenin gidişatını tek başına değiştirebilirler. Onlar görünmez ipleri çeker, karakterlerin kaderini yeniden yazar ve en beklenmedik olayların fitilini ateşlerler. Vinland Saga'nın bu figürü de tam olarak böyle bir etkiye sahip. O Thorfinn'in nefretinin sebebi, Canute'un kral olmasının mimarı. O bir antagonist görünümlü bir öğretmen, bir barbar görünümlü bir filozof. O külle kaplı anlamına gelen adıyla Askeladd. Peki kim bu adam? Onu ilk gördüğümüzde ne düşündük? Acımasız, kurnaz, para ve güç için her şeyi yapacak tipik bir Viking paralı asker lideri. Yanındaki velet Thorfinn, babasının intikamı için yanıp tutuşuyor. Askeladd ise bu nefreti kendi çıkarları için mükemmel bir silaha dönüştürüyor. Basit bir denklem gibi değil mi? Ama Vinland Saga'nın yaratıcısı Makoto Yukimura'nın dehası da tam olarak burada başlıyor. Hiçbir şey ama hiçbir şey göründüğü gibi değil. Her şey o buzlu denizde Thors'un kahramanca ama trajik ölümüyle başladı. Küçük bir çocuğun gözleri önünde dünyanın en büyük savaşçısı bir hileyle arkadan vurularak öldürüldü. O an Thorfinn için dünya durdu. Kalbi nefretle doldu ve o nefretin tek bir hedefi vardı. Babasını ondan alan, gülümseyen sarışın adam Askeladd. Askeladd ne yaptı? Bu küçük öfkeli çocuğu öldürebilirdi. Onu köle olarak satabilirdi ya da basitçe arkasında bırakabilirdi. Ama yapmadı. Çünkü Askeladd potansiyeli ve kullanabilirliği her şeyin üstünde tutan bir pragmatistti. Thorfinn'in gözlerindeki ateşi gördü. Bu sıradan bir çocuğun öfkesi değildi. Bu Thors gibi bir efsanenin kanını taşıyan bir varisin saf ve işlenmemiş nefretinin ateşiydi. Askeladd için bu elmasa çevrilecek bir kömür parçasıydı. Ve böylece dünyanın en tuhaf, en zehirli ve en etkili öğretmen-öğrenci ilişkisi başlamış oldu. Askeladd, Thorfinn'e kılıç tutmayı öğretmedi. Ona strateji dersleri vermedi. Ona hayatta kalma taktikleri de anlatmadı. Bunların hiçbirini doğrudan yapmadı. Bunun yerine ona bir arena sundu. Dedi ki, benden nefret mi ediyorsun? Güzel. O nefreti al, onu bileğiyle bir bıçak gibi keskinleştir. Yeterince güçlendiğinde karşıma çık, beni düelloda yen, intikamını al. Bu bir deha hamlesiydi. Askeladd, Thorfinn'in intikam arzusunu onu hayatta tutan ve geliştiren bir yakıta dönüştürdü. Thorfinn, Askeladd'ın birliğinde en pis işleri yaptı, en tehlikeli görevlere atıldı. Onlarca savaş gördü. Neden? Çünkü her zafer, her öldürdüğü düşman onu Askeladd ile yapacağı o nihai düelloya bir adım daha yaklaştırıyordu. Askeladd Thorfinn'i kendi nefretiyle eğitti. Bir düşünün, bu ne kadar acımasız bir psikoloji. Askeladd Thorfinn'e sürekli olarak şunu söylüyordu. Sen zayıfsın, baban güçlüydü. Ama sen onun gölgesi bile olamazsın. Bu halinle beni asla yenemezsin. Her düelloda onu kolayca alt etti. Her seferinde kusurlarını yüzüne vurdu. Kılıcın çok kısa dediği o meşhur sahnede aslında Thorfinn'e fiziksel bir gerçekten bahsetmiyordu. O Thorfinn'in vizyonunun, anlayışının ve tecrübesinin kısalığından bahsediyordu. Sen sadece kaba kuvvetle saldıran bir çocuksun ama savaş bundan çok daha fazlası demek istiyordu.
Askeladd Thorfinn'i bir savaş makinesine dönüştürürken ona farkında olmadan savaşın ve intikamın anlamsızlığını da öğretiyordu. Thorfinn yıllarını tek bir amaca adadı: Askeladd'ı öldürmek. Ama bu süreçte neye dönüştü? Yüzlerce insanı öldüren, duygularını kaybetmiş boş bir kabuğa. Askeladd ona intikam yolunun sonunda hiçbir şey olmadığını, o yolun kendisinin bir cehennem olduğunu yaşatarak gösterdi. Babası Thors'un hiç kimse senin düşmanın değil, kimsenin canını yakmaya hakkın yok felsefesinin tam tersini yaşattı ki Thorfinn bir gün o felsefenin gerçek değerini anlayabilsin. Bu zehirle tedavi etmek gibi bir şeydi. Askeladd Thorfinn'i babasının katili olarak değil, onu gerçek bir savaşçı yapacak olan en zorlu öğretmen olarak konumlandırıldı. Onu hayatta tuttu, besledi, en zorlu savaşlarda yanında savaştırdı. Kendi canını ortaya koyarak onu koruduğu anlar bile oldu. Neden mi? Çünkü Thorfinn onun projesiydi. Thors'a olan çarpık bir saygının, belki de bir pişmanlığın ve en önemlisi Thorfinn'in potansiyeline olan inancının bir yansımasıydı. O, Thors'un oğlunun sıradan bir şekilde ölmesine izin veremezdi. Onu kendi elleriyle, kendi yöntemleriyle şekillendirmeliydi. Eğer Askeladd'ın Thorfinn üzerindeki etkisi bir heykeltıraşın mermeri yontması gibi ise Canute üzerindeki etkisi bir tanrının çamura can vermesi gibidir. Hikayeye dahil olduğunda Prens Canute kelimenin tam anlamıyla bir hiçti. Güzel yüzlü, feminen, korkak, kekeleyen ve her karar için sadık hizmetkarı Ragnar'a bağımlı bir çocuktu. Hristiyanlık inancına sığınmış, Tanrı'nın sevgisinin onu her şeyden koruyacağına inanan pasif bir figürdü. Askeladd ilk başta Canute'u sadece bir ganimet, Danimarka kraliyetine karşı kullanabileceği değerli bir rehine olarak gördü. Ama zamanla o korkak çocuğun içindeki potansiyeli fark etti. Belki de kendisinin gençliğini, zayıf ama içinde bir ateş taşıyan o çocuğu gördü. Askeladd'ın Canute'u eğitme yöntemi Thorfinn'e uyguladığından çok daha felsefi ve acımasızdı. O Canute'un sığındığı her şeyi tek tek elinden aldı. Canute'un en büyük dayanağı neydi? Ragnar'ın baba sevgisi ve koruması. Askeladd ne yaptı? Ragnar'ın öldürülmesine göz yumdu. Hatta bu ölümü bizzat kendisi planladı. Karlı bir köyde Ragnar Canute'u korumak için kendini feda ederken Askeladd prense hayatının dersini verdi. Canute Tanrı'nın neden bu kadar acıya izin verdiğini sorgularken Askeladd ona sevginin gerçek doğasını anlattı. Ona göre Tanrı'nın sevgisi her şeyi kucaklayan, ayrım gözetmeyen pasif bir sevgiydi ve bu yüzden değersizdi. Gerçek sevgi seçici olandı. Birbirini ya da bir şeyi diğer her şeyden üstün tutan, onun için ölüp öldürebileceğin bir sevgi. Aynı Ragnar'ın Canute'a duyduğu sevgi gibi ya da bir annenin çocuğuna duyduğu sevgi gibi ve en önemlisi bir insanın vatanına duyduğu sevgi gibi. Askeladd o an sadece Canute'un inanç dünyasını yıkmakla kalmadı. Ona yeni bir dünya görüşü sundu. Ragnar'ın ölümü Canute için bir kırılma noktasıydı. Sığındığı liman yok olmuştu. Artık kendi ayakları üzerinde durmak zorundaydı. Korkak prens o gece öldü ve yerine soğuk, kararlı ve hesapçı bir kral adayı doğdu. Askeladd, Canute'un içindeki potansiyeli ortaya çıkarmak için onu en büyük travmasıyla yüzleştirdi. Ona acının, kaybetmenin ve sorumluluğun bir lideri nasıl yarattığını gösterdi.
Bu andan itibaren Askeladd, Canute'un sadece koruması değil, aynı zamanda baş stratejisti ve akıl hocası oldu. Ona siyaseti, ihaneti, insan doğasının karanlık yüzünü ve gücün nasıl kullanılacağını öğretti. Thorkell gibi bir devi bile manipüle ederek kendi saflarına çekmesini sağladı. Canute'un her adımında, her kararında Askeladd'ın gölgesi, onun fısıltıları vardı. Onu bir piyon olmaktan çıkarıp oyunun kendisini kuran bir oyuncuya dönüştürdü. Peki bu kadar zeki, bu kadar manipülatif, bu kadar karmaşık bir adam nereden geldi? Neden bir Viking gibi yaşarken onlardan bu kadar tiksiniyordu? Cevap onun kanında, geçmişinde ve annesinin anlattığı masallarda saklı. Askeladd bir Danimarkalı Viking beyi olan Olaf'ın Galli bir soylu kadına tecavüz etmesi sonucu dünyaya gelmiş bir çocuktu. Annesi bu travma sonrası akli dengesini yitirmiş, köle olarak satılmış ve oğluyla birlikte sefil bir hayat sürmüştü. Askeladd Danimarkalı babasından ve onun temsil ettiği her şeyden nefret ederek büyüdü. O kendini bir Viking olarak değil, annesinin halkından Romalı komutan Lucius Artorius Castus'un, yani Kral Arthur'un efsanesinin gerçek ilham kaynağının soyundan gelen biri olarak görüyordu. Annesi hasta yatağında ona sürekli Avalon'dan bahsederdi. Savaşın, acının ve Vikinglerin olmadığı, kahramanların dinlendiği o efsanevi adadan. Avalon, Askeladd için bir çocuk masalı değildi. O annesinin hayali, Galler'in kurtuluşu ve Vikinglerden alınacak intikamın sembolüydü. Hayatı boyunca yaptığı her şey, kazandığı her altın, kurduğu her plan bu tek amaca hizmet ediyordu. Annesinin vatanı olan Galler'i Viking istilasından koruyacak ve Avalon'u bulacak gücü elde etmek. Bu geçmiş onun karakterindeki her şeyi açıklıyor. Neden bu kadar kurnaz? Çünkü zayıf ve kimsesiz bir çocuk olarak hayatta kalmak zorundaydı. Neden bu kadar acımasız? Çünkü dünyanın acımasız olduğunu en ağır şekilde öğrenmişti. Neden Vikinglerden nefret ediyor ama onlar gibi yaşıyor? Çünkü düşmanını en iyi içinden tanıyacağını biliyordu. Onların gücünü, onların yöntemlerini onlara karşı kullanıyordu. Genç bir çocukken babası Olaf'ın dikkatini çekmek için zekasını kullandı. Onun güvenini kazandı ve sonunda soğukkanlı bir planla babasını kendi kılıcıyla öldürdü. Annesinin intikamını almıştı. Bu onun ilk büyük hamlesiydi. Kendi babasını öldüren bir adamın Thorfinn'in babasını öldürmekte bir an bile tereddüt etmemesi şaşırtıcı değil. Onun için amaç her zaman araçtan daha kutsaldı ve onun amacı Vikinglerin kanlı dünyasında hayatta kalıp bir gün gerçek kralını, Avalon'u koruyacak lideri bulmaktı. İlk başta o liderin kendisi olabileceğini düşündü ama o bir piçti. Kimse onu takip etmezdi. Bu yüzden bir kral aradı ve o kralı korkak prens Canute'un buz mavisi gözlerinde buldu. Canute onun için Avalon'a giden anahtardı. Danimarka'nın ve İngiltere'nin başına geçecek, Galler'e dokunmayacak, barışı getirecek kral adayıydı. Ve geldik sona. Kral Sweyn, Canute'u ve Galler'i tehdit ettiğinde Askeladd hayatının en büyük kumarını oynadı. Yıllardır kurduğu bütün planlar, bütün hayalleri bir an içinde yıkılma tehlikesiyle karşı karşıyaydı. Seçim yapmak zorundaydı. Ya kendini kurtarıp Galler'in istila edilmesini izleyecekti ya da her şeyini feda edip hem Canute'u hem de hayalini koruyacaktı. Ve o bir kral gibi davrandı. Kral Sweyn'in önünde bir delilik nöbeti numarası yaptı. Herkesin gözü önünde Danimarka kralının kafasını kesti. Kendini bir canavara, bir hain kral Katiline dönüştürdü. Neden? Çünkü Kanut'un kral olmasının tek bir yolu vardı. Babasının katilini kendi elleriyle öldürmesi. Askeladd kendi ölümünü bir taç giyme törenine çevirdi. Kanut'a kral olabilmesi için gereken meşruiyeti, kahramanlık hikayesini kendi kanıyla yazdı. Kanut onu öldürürken Askeladd ona son dersini veriyordu. O an iki öğrencisine de son görevlerini veriyordu. Kanut'a krallığın yolunu açtı. Thorfinn'in ise elinden her şeyini aldı. Yıllardır yaşadığı tek amaç olan intikamını çaldı. Onu boşluğa düşürdü. Neden? Çünkü Thorfinn'in o nefret duygusundan kurtulup babasının hayalindeki gibi kılıçların kullanılmadığı o yeni dünyayı, Vinland'ı bulmasını istiyordu. İntikamın sonunun boşluk olduğunu en acı şekilde göstererek onu özgür bıraktı. Askeladd öldüğünde, bedeni yere yığıldığında aslında kazanmıştı. Kanut kral olacaktı. Galler güvende olacaktı. Annesine verdiği sözü tutmuştu. Thorfinn ise yeni bir yola çıkmak zorunda kalacaktı. O bir piyon gibi yaşayıp bir kral gibi ölmüştü. Askeladd kimdi? O ne bir kahramandı ne de tam anlamıyla bir şeytan. O kendi cehenneminde yanarken başkalarına cennetin kapılarını aralayan bir fenerdi. Yüzünde her zaman o alaycı gülümseme vardı. Ama gözlerinin derinliklerinde bir annenin anlattığı masalların ve kayıp bir vatanın hüznünü taşıyordu. Vinland Saga Thorfinn'in hikayesi olabilir ama prolog tamamen ve tartışmasız bir şekilde Askeladd'ın destanıdır. O arkasında iki tane adam bırakarak sahneden çekildi. Biri toprağa hükmedecek kral, diğeri ise ruhunu arayacak bir gezgin ve ikisi de onun küllerle kaplı adamın unutulmaz eserleriydi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Topluluk anketinde söz verdiğim gibi Askeladd videosunu yaptım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sıradaki video ne olsun? Yorumlara yazmayı ve desteklemek için de videoyu beğenip hype göndermeyi unutmayın. Discord sunucusuna da gelebilirsiniz. Link açıklamalarda bir yerlerde olacaktır. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.